İtibar, marka ve imaj gibi kavramlarla benzerlikler taşısa da farklı tanımlanmaktadır. Marka, bir şirketin ürün ve hizmetleri hakkında tüketicilerin zihninde oluşan algıdır. İtibarsa çalışanlar, tedarikçiler, bayiler, basın yayın kuruluşları gibi şirketin ilişkide olduğu grupların beklentilerine ne kadar cevap verdiği, onlara olan vaatlerini ne kadar yerine getirdiği ile ilgilidir. Kurumsal itibar, müşteriler, yatırımcılar, tedarikçiler, çalışanlar ve toplum gibi farklı paydaşlar açısından farklı şekilde oluşmakta ve değerlendirilmektedir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır. İtibar, itibarın bileşenleri ve özellikleri, kurumsal itibar bileşenleri, kurumsal itibar, kurumsal itibar yönetimi, kurumsal kimlik, kurum imajı, kurum kültürü, online itibar yönetimi. Bu programı izledikten sonra itibar kavramı nedir? İtibarın kurumlar açısından önemi nedir? Kurumsal itibar bileşenleri nelerdir? Kurumsal itibar yönetimi nedir? Kurumsal itibarın oluşum sürecindeki önemli kavramlar nelerdir? Online itibar yönetimi nedir? Ve online itibar araçları nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
İtibar kavramı prestij ve statü kavramlarıyla da ilişkili olarak tanımlanabilmektedir. İtibar, birey ya da örgütün sosyal statüsünü belirlemektedir. İnsanlar ve kurumlar var oldukları sürece devamlı eylemlerde bulunurlar. Bu eylemler zaman içerisinde insanların ya da kurumların imajı olarak belirginleşerek imaj izlenimleri haline gelmektedir. Zaman içerisinde tekrarlanan olumlu ve olumsuz imaj izlenimleri kişilerin ve kurumların itibarı olarak tanımlanmaktadır. Dolayısıyla itibar algılamalardan oluşur. İtibar, performans, davranış ve iletişim bileşenlerinin bir araya gelerek oluşturduğu imajlar toplamıdır. Bu bileşenlerin yanı sıra bazı önemli görülen diğer özellikler de vardır. İtibar yönetiminin alanının ne kadar geniş olduğuna toplum karar vermektedir. Çünkü kurumsal itibar, toplum ile kurumlar arasındaki güvenin simgelerine dönüşmüş eylemler bütünüdür. Çok uluslu şirketlerin arttığı bu çağda kurumların rakipler tarafından anlaşılması ve taklit edilmesi zor olan soyut varlıkların önemi artmıştır. İtibar bu soyut varlıklardan biri, hatta en değerlisidir. Paydaş bir işletmenin faaliyetlerinden doğrudan veya dolaylı olarak etkilenen, aynı zamanda işletme üzerinde benzer etkiye sahip olan kişi ve veya organizasyonlar olarak ifade edilmektedir.
İnsanlar açısından itibarlı olarak belli bir statüye kavuşmak, takdir edilmek nasıl önemli ise kurumlar için de varlığını sürdürebilmek, müşteri yelpazesini genişleterek karını arttırmak, müşterilerin gözünde iyi bir izlenime sahip olmak ve yatırımcıları ve katılımcılarını kurumuna çekmek de o kadar önemlidir. Bu anlamda kurumsal itibarın temelinde güvenilir olmak yatmaktadır. Kurumsal itibar, kurumlarda başarıyı sağlayan faktörlerin en önemlilerinden biridir. Bu bakımdan kurumsal itibar yönetiminin temel bileşenlerini anlamak, kurumsal itibarı yönetmek için ön koşuldur. İtibar bileşenleri şu şekildedir. Duygusal bağ ve çekicilik, ürünler ve hizmetler, vizyon ve liderlik, çalışma ortamı, finansal performans ve sosyal sorumluluk. Kurumların itibarlı bir kurum olarak algılanabilmeleri ve anılabilmeleri uzun bir sürece tekabül etmektedir. Bu doğrultuda kurumsal itibarın yapı taşı diyebileceğimiz unsurlar kurumsal kimlik, kurum imajı ve kurum kültürüdür. Şimdi bu kavramları açıklayarak daha iyi kavramaya çalışalım. Kurumsal kimlik, kurumun biz kimiz, ne için varız sorularının cevaplarını içeren, fark edilmek ve hatırlanmak için oluşturulmuş olan kurumun temel unsurlarından biridir. Kurumun kim olduğu, ne yaptığı ve benzeri bilgilerini tasarlanmış görsel göstergeler ile ileterek kurumu pazardaki rakip kurumlardan ayrıştıran kurum kimliği fark edilmeyi ve hatırlanmayı sağlamaktadır. Kurum imajı, bir örgüte ait ürünlerin kalitesi, çalışanların müşteri ilişkileri, örgüte ait binaların yapısı, yerinin görünümü, yazışmalarda kullandığı sıfatı ve bunun gibi birçok etmenden oluşmaktadır. Kurum kültürü, kurum çalışanlarının kurumda kalabilmeleri, kuruma uyum gösterebilmeleri için nasıl düşünmeleri gerektiği ve nasıl davranmaları gerektiği konusunda güçlü bir sezgi ve duygu kazandırmaktadır. Kurum kültürünün üç temel işlevi bulunmaktadır. Motivasyon işlevi, bütünleştirme işlevi ve koordinasyon işlevi. Online itibar yönetimi, kurum, çalışanlar, ürün ve hizmetler hakkında online geri bildirim ve kanaatleri içeren gözlem, rapor ve tepki sürecidir. Bu süreç, tüketiciler ile çeşitli ilişkiler kurarak, içerik üreterek sadece geri bildirimlere cevap niteliğinde değil, aynı zamanda iş ve ticareti güçlendirmek, bağlılık, sadakat ve bir savunma mekanizması inşa etmek amacıyla aktif olarak sosyal ağlara katılmayı içermektedir. Online itibar araçları, içerisinde bulunduğu online ağ genişliği ve teknolojinin bu yönlü araçlara her geçen gün daha fazla cevap vermesi nedeniyle giderek artmaktadır.
Online itibar araçları şu şekilde sıralanabilir. Web siteleri, mikro siteler, intranet, ekstranet, Facebook, LinkedIn ve benzeri sosyal ağ siteleri, Twitter, Travel Blog gibi bloglar, mikrobloglar, R S S, Google, Yandex gibi arama motorları, zengin medya ya da ortak çalışmaya dayalı siteler, e-posta, veri tabanı yönetimi, web seminerleri, akıllı telefonlar. İtibarı doğrudan oluşturan aygıtlar da mevcuttur. Bu aygıtlar da şu şekilde sıralanabilir. Somut olanlar bina tasarımı, yeniden dekore etme, renk düzenleri, mobilyalar, yön işaretleri, ruhsal durum, eğitim, değerli iletişim, kurumsal kimlik, kültür yönetimi, personel alımı ve takviye. İtibar yönetimi süreci uzun soluklu, dikkate değer ve üzerinde uzun araştırmaların ve faaliyetlerin uygulanması gerektiği, belirli modellerin kullanılabildiği, özellikle de geçmişten beri kullanılan ve itibarı oluşturan etmenlerin itina ile ölçüldüğü bir süreçtir. Online itibar yönetimi de bu süreçten oldukça faydalanmaktadır.
İtibar, bireyler ya da kurumların imajlarının toplamıdır. Kurumsal itibar, hem kurumun çalışanlarının hem de grubun dış tüm paydaşlarının kendi içlerinde ve birbiriyle etkileşimleri sonucu sahip oldukları algılamaların sonucu o kurumla ilgili toplam düşünceleridir. Kurumsal itibar, bir kurumun yönetim kalitesinin göstergesidir. Kurumsal itibar yönetimi süreci, kimlik saptama, analiz etme, tepki ve kontrol adımları etrafında gelişmektedir. Bütün aşamalar belirlenen stratejiyle pozitif yönlü itibarı kurmak, sürdürülebilir kılmak, büyümesini sağlamak amacıyla birbirini takip eder. Kurumsal itibarın oluşumunda kurumsal kimlik, kurum imajı, kurum kültürü önemli rol oynar. Online itibarsa kurumsal itibarın dijital olarak yönetilmesi anlamına gelmektedir. Bu programda itibar kavramı nedir? İtibarın kurumlar açısından önemi nedir? Kurumsal itibar bileşenleri nelerdir? Kurumsal itibar yönetimi nedir? Kurumsal itibarın oluşum sürecindeki önemli kavramlar nelerdir? Online itibar yönetimi nedir? Ve online itibar araçları nelerdir sorularına cevap verilmiştir. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Kurumsal İletişim Ders kitabının beşinci ünitesinde yer almaktadır.